Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün ee, yine deniz kenarındayız. Çünkü tatildeyim ve size e, video çekmeye devam etmek istiyorum. E, öncelikle küçük bir oyun yapacağız. Oyun oynayacağız. E, benim düşündüğüm bir oyun. Bakalım e, işe yarayacak mı bu oyun? Önce taş toplamamız gerekiyor. E, taşların boyutu önemli değil ama çok küçük olmasın. E, on tane topluyorum. bir, iki, üç, dört. Buraya koyalım. Oo, renkleri de çok güzelmiş. Ne kadar farklılar. beş. Devam ediyorum. Ops. altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane taşım var. Farklı farklı on tane taşım var. Hepsinin rengi değişik. Şöyle yakından da çekebiliriz. on tane taşım var. Ve şimdi on tane daha topluyorum. Tekrar sayarak başlıyorum. Suyun içinde de minik minik balıklar var. bir, iki, üç, dört, beş. Onları da bu tarafa koyuyorum. beş. Devam ediyorum. Neredesiniz? beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve onuncu taşım nerede? Hadi bu da o da on olsun. Ay şurada var. onuncu bu güzel taş olsun. on. Hadi bakalım. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Buraya geliyoruz. on tane taşımı da bu uca diziyorum. bir, iki, şöyle, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi oldu.
sekiz, dokuz ve onuncuyu şuraya koymak istiyorum. on. Diğer on tane taşımı elime alıyorum. Evet. Şöyle. on tane de elimde taşım var. Gelin bakalım. Karşısına oturuyorum. Taşlarımı önüme koyuyorum. Karşısına oturuyorum. Buradaki on taşla karşıdaki on tane taşı vurmaya çalışıyorum. Evet, bakalım vurabilecek miyim? Önce kaçıncı sıradakini vurabileceğim acaba? Şu anda hedeflediğim bir, iki, üç, dördüncü sıradakini vurmak. Bakalım olacak mı? Oh, olmadı. Birincisi ıska. Bakalım ikincisi olacak mı? Woohoo! Dördüncü sıradakini ikinci defada vurdum. Bakalım şimdi hangisi sizce? İki. Ah, değdi. Üçüncüye değdi. Devam. Ah, ıska. Oley! İkinciyi vurdum. Ve şuraya. Woohoo! Dokuzuncu gitti. Bakın. Evet. Ah. Bu da olmadı. Bu da olmadı ve ah, ıska. Üç tane e, taşımı vurabildim. E, sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Taş sayısını arttırabilirsiniz. Birkaç tane daha taş alayım bakalım. Şuradan hemen birkaç taş daha alalım. Şurada var, görüyorum. Bakalım daha fazla vurabilecek miyim? Minik minik balıklar var. Hop. Galiba pek isabet ettiremiyorum ama dördüncüyü de vurdum. Ya. Beşinciyi vurdum. Vuramadım. Beş tane vurdum. Beş tane e, şu anda duruyor. Belki sizler daha fazla yapabilirsiniz. Mutlaka deneyin. Bu benim e, düşündüğüm bir oyundu. Sizler de kendi oyunlarınızı düşünebilirsiniz. Sizlerden de bu şekilde e, oyunlar bekliyorum. Önerebileceğiniz oyunları da birlikte yapabiliriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.